Serkan abi bak ne bulduk.
Ne bu?
Yengeç kıskaçlı gergedan böceği.
Diğerinden daha farklı galiba bu.
Evet, bunun işte yengeç gibi kıskacı var. Şimdi şey yaptıracağız. Şöyle şeyi, pençesiyi kapatıyor. Eli yakalarsa açtır.
Oo, bu çekirdek de çıtlar Yusuf.
Evet, çekirdeği bunu açtıracağız şimdi.
Oo. Heyecanla bekliyoruz o zaman. Çekirdek çıtlatacağız.
Aynen.
Çaylarda içeriz artık ha.
Bir denk getirse ucuna. Bak ne kadar kapatıyor yani. Onu yapabiliyor. Bir çekirdek varken yapsa. Ha bak bak bak. Bir çıtlattı orayı. Hadi bir zorla orayı. Hadi. Aman aman.
Yusuf.
Bak ucunu açtı. Ucunu yaptı da. Heh heh.
Wow.
Gördün mü? Aha. İşte.
Bugün e, Yusuf bize e, gergedan böceğini tanıtacak. Bak şöyle yaklaş. Bak, bayağı da güçlü.
Dünyanın en güçlü hayvanı diye geçiyor. Yani kendi ağırlığının sekiz yüz katını falan taşıyor. Japonya'da çocuklar dövüştürerek oyun oynuyor işte bununla.
Wow. Ya çok şey, insan dokunamaz. Dokunabilir miyim? Çok merak ediyorum. Bana yardımcı olur musun?
Ya kendi gelecek zaten sana. Sen şey yapma.
Aman Allah'ım. O gerçekten çok sıkı tutuyor. Yüz ifademe bakacak olursanız biraz tedirginlik yaşıyorum ama vakur duruşumdan da ödün vermiyorum. Yapıyor. Yaklaş kızım, göster şöyle. Bravo.